Bu içerik Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırlanmıştır. Bugün 23 Haziran 2025 Pazartesi. Piyasalar haftaya bayağı sıcak bir gündemle başlıyor, değil mi?
Hem de nasıl. Hafta sonu ABD'nin İran'a yönelik hava saldırıları geldi. Bu işin rengini biraz değiştirdi sanki.
Kesinlikle. Zaten hassas bir denge vardı. Şimdi bu beklenmedik gelişme piyasaları nasıl etkileyecek onu konuşalım isterseniz.
Evet, yani bu saldırı direkt savaş algısını, daha doğrusu gerilimin boyutunu değiştirdi. Önceden hani İsrail-İran arasında kalır mı diyorduk, şimdi ABD doğrudan devrede.
Doğru.
Herkesin aklında şimdi İran ne yanıt verecek sorusu var. Ve tabii bunun küresel piyasalara, özellikle enerji fiyatlarına yansıması ne olacak? Bugün işte bunlara bakacağız. Jeopolitik riskler, ABD-Avrupa piyasaları, Türkiye, emtialar ve haftanın takvimi.
Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk başlığımız küresel gelişmeler ve jeopolitik riskler. ABD Başkanı Trump, İran'da 3 nükleer tesise saldırı düzenlediklerini söyledi. Bu artık çatışmada yeni bir perde mi demek oluyor?
Kesinlikle öyle görünüyor. Dediğim gibi ABD'nin doğrudan müdahalesiyle olay başka bir boyuta taşındı. Şimdi gözler tamamen İran'da.
Peki ya şu Hürmüz Boğazı meselesi? İran Meclisi'nden kapatırız gibi açıklamalar geldiği söyleniyor.
Evet, o açıklamalar var ama son söz Milli Güvenlik Yüksek Konseyi'nde olacak. Eğer Hürmüz kapanırsa, ki bu çok ciddi bir şey.
Ne kadar ciddi? Yani oradan geçen petrol miktarı nedir?
Şöyle düşünün, küresel petrol sevkiyatının yaklaşık %20'si oradan geçiyor.
%20 mi? Çok büyük bir rakam bu.
Aynen öyle. Kapanması demek ciddi bir arz şoku demek. Petrol fiyatları fırlar, küresel enflasyon, hatta resesyon endişeleri tekrar alevlenir.
Kulağa korkutucu geliyor gerçekten.
İlginç bir tarafı da var tabii. Bu durumdan en çok kim etkilenir? Petrol ithal eden Çin mesela. Ama petrol üreten ABD teoride kar bile edebilir.
Hı hı.
Ama İran da kendini zora sokacağı için bu kartı oynamaktan çekinebilir diye düşünülüyor. Şimdilik piyasalar biraz daha hani kontrollü kriz algısıyla sınırlı tepki veriyor gibi ama durum çok değişken. Her an her şey olabilir.
Trump'ın tavrındaki bu değişiklik de ilginç aslında. Seçim vaatlerine pek uymuyor sanki bu müdahale.
Evet, bu da belirsizliği arttıran bir faktör. Bu hafta bir de Hollanda'da NATO zirvesi var. Orada olası bir Erdoğan-Trump görüşmesi de takip edilecektir tabii.
Peki bu sıcak gündem öncesinde Cuma günü piyasalar nasıl kapanmıştı? ABD ve Avrupa tarafına bir bakalım.
Cuma günü ABD'de biraz karışık bir seyir vardı. S&P 500 %0.22, Nasdaq %0.51 düştü. Dow Jones hafif artıda kapattı ama.
Neden bu karışıklık?
Fed Guvernörü Waller'dan Temmuz'da faiz indirimi olabilir gibi bir sinyal geldi. Bu başta biraz olumlu hava yarattı.
Ama yetmedi sanırım.
Yetmedi, evet. Jeopolitik endişeler daha ağır bastı. Enerji hisseleri, Chevron, ExxonMobil falan yükselirken, çip hisseleri, özellikle Nvidia, Çin'e satış izninin geri çekilebileceği haberiyle düştü. Apple tarafında ise yapay zeka şirketi Perplexity alma haberi vardı, o biraz destek oldu.
Teknik olarak S&P 500 ne durumda peki? Kritik seviyeler var mı?
Günlük grafikte bir yükseliş sonrası durulma var. 5830 seviyesi önemli bir destek olarak görünüyor. Ama 4 saatlik grafik biraz daha zayıf. 5917 desteği test ediliyor. Momentumda bir zayıflama var gibi.
Anladım. Avrupa'ya geçersek, DAX endeksi ne alemde?
Avrupa'da Cuma'yı karışık kapattı. DAX günlük grafikte biraz zayıflama sinyali veriyor açıkçası. 23.184'teki 50 günlük ortalama önemli, oraya dikkat etmek lazım. 4 saatlik grafik ise daha net düşüş eğiliminde. 23.200 desteği kritik, yukarıda da 23.800 ve 24.000 dirençler.
Pekala. Gelelim bize. Türkiye piyasaları. Borsa İstanbul haftaya nasıl başlıyor olabilir sizce?
BIST 100 Cuma günü fena değildi, %0.8 yükseldi. 9200-9300 bandında bir toparlama çabası vardı. Ama tabii bu jeopolitik riskler bizim piyasamızda baskılıyor.
Hangi seviyeye dikkat etmeliyiz Borsa İstanbul'da?
Kritik seviye 9065. Eğer burası korunursa hani teknik olarak bir ikili dip formasyonu oluşup tepki gelebilir ama altına inerse o zaman 8965'e kadar bir geri çekilme riski doğar. Bu sabah biraz daha yatay bir başlangıç bekleyebiliriz belki.
Bir de Merkez Bankası kararı vardı geçen hafta. TCMB faizleri sabit tuttu. Bu nasıl yorumlandı piyasada?
TCMB politika faizini %46'da sabit bıraktı. Bazı beklentiler indirim yönündeydi ama şahin duruş korundu diyebiliriz.
Gerekçe neydi?
Enflasyon riskleri ve tabii ki jeopolitik belirsizlikler gösterildi. Ama karar metnindeki bazı ifadeler hani Temmuz'da bir indirim kapısını tamamen kapatmıyor gibi yorumlandı. Yine de ortalama fonlama maliyetinin %46'lara gerilemesi zaten piyasada bir miktar gevşeme olarak algılanıyor.
Dolar TL ne durumda peki?
Kurda 39.70 direncini zorlama eğilimi var. Bu sabah 39.72 civarında gördüm. Kademeli yükseliş devam ediyor gibi. Aşağıda 39.50 önemli destek. TL Cuma günü diğer gelişen ülke paralarından biraz negatif ayrışmıştı. Diğer yandan tahvil faizleri Cuma sakindi. Gösterge faiz %43.29, 10 yıllık %33.33 seviyesindeydi. CDS primi de 308-309 civarında geziniyor.
Emtialara dönersek?
Gözler kesinlikle petrolde olmalı. Kesinlikle. Cuma günü Trump'ın açıklamalarıyla biraz geri çekilmişti ama hafta sonu saldırılarla tekrar yukarı döndü. Brent şu an 77 doların üzerinde işlem görüyor. Hürmüz riski fiyatlamada başrolde.
Teknik olarak petrolde neler beklenebilir?
WTI için bakarsak 75.62 dolar destek konumunda, yukarıda ise 79.43 ve 82.34 dolar hedefleri var. Ama şunu da ekleyeyim, 4 saatlik grafikte momentumda bir zayıflama ve düşüş sapması işaretleri de var. Yani biraz dikkatli olmak lazım.
Altın ne yapıyor peki? Güvenli liman olarak talep gördü mü bu olaylardan sonra?
Altın onsu saldırı sonrası ilk tepkide şöyle bir 3450 dolara kadar yükseldi ama sonra tekrar geri çekildi. Cuma günü 3368 civarındaydı. Bu sabah da 3361-3365 dolar aralığında daha sakin diyebiliriz.
Teknik görünümü nasıl altının?
Uzun vadeli yükseliş trendi devam ediyor aslında. Ama kısa vadede 3360 dolar desteği önemli hale geldi. Kırılırsa biraz daha geri çekilebilir. Dirençler 3400, 3440 ve 3480. Gram altın ise içeride dolar TL'den destek buluyor tabii. 4300 TL üzeri önemli, hedef 4380 TL olabilir. Bu arada Bitcoin'den de bahsedelim kısaca. İran saldırısı sonrası o da düşüşünü hızlandırdı, 100 bin doların altına 99.500 civarına geriledi.
Anladım. Peki euro-dolar paritesi, orada durum nedir?
Parite 1.15 seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Geçen hafta 1.16'yı denemişti ama pek başarılı olamadı.
Neden?
İşte bu jeopolitik gelişmeler, risk algısı, bunlar paritede şu an çok belirleyici. Teknik olarak günlük grafik uzun vadeli yükselişi destekliyor gibi görünse de 1.14.83, 1.16'ya 00 dirençler, 4 saatlik grafik kısa vadede biraz yorgunluk ve geri çekilme potansiyeli gösteriyor. Destekler 1.13.63 ve 1.1300 civarında.
Peki son olarak bu haftanın ekonomik takvimine bakalım. Hangi veriler ön planda olacak sizin için özellikle önemli olanlar hangileri?
Bugün Almanya, Euro bölgesi ve ABD'den PMI verileri var. PMI yani satın alma yöneticileri endeksi, biliyorsunuz ekonominin sağlığı açısından önemli bir öncü gösterge.
Evet.
Hafta genelinde ise Cuma günü ABD'den gelecek PCE enflasyon verisi çok çok önemli. Çünkü bu Fed'in favori enflasyon göstergesi. Faiz beklentilerini direkt etkileyebilir.
Powell da konuşacak sanırım.
Aynen, Salıdan itibaren Fed Başkanı Powell'ın kongre sunumu var. Oradan gelecek mesajlar da kritik olacak. Türkiye'de ise reel kesim güven endeksi, kapasite kullanımı, ekonomik güven endeksi gibi iç verileri takip edeceğiz.
Gerçekten çok yoğun bir hafta olacak gibi duruyor. Peki tüm bu gelişmeler ışığında yatırımcılar şu an neye odaklanmalı sizce? En kritik soru ne? İran'ın cevabı mı? Fed mi? Başka bir şey mi?
Bence şu an, yani çok kısa vadede en kritik soru İran'ın tepkisi ve bu Hürmüz Boğazı meselesi ne olacak? Eğer tansiyon bir şekilde düşerse piyasalar tekrar hızla Fed'in faiz adımlarına, ekonomik verilere, hatta belki unutulan Trump tarifeleri konusuna dönebilir.
Ama ya tırmanırsa?
İşte o zaman işler değişir. O bahsettiğimiz kontrollü kriz algısı aniden bozulabilir ve çok daha tatsız bir piyasa dinamiği görebiliriz. Sert satışlar gelebilir. O yüzden bu belirsizlik ortamında temkinli olmakta büyük fayda var diyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum. Belirsizlik demişken, acaba tüm bu jeopolitik gürültü arasında piyasaların henüz yeterince dikkat etmediği ama yavaş yavaş yaklaşan başka bir ekonomik veya siyasi risk olabilir mi diye de bir düşünelim. Bu da size haftanın düşünce sorusu olsun. Yarın sabah görüşmek üzere, bol kazançlı bir gün dilerim.